Of adam gelmiş beni aramış demek ki bir mukavele falan alacağız yani. Artık ne bileyim profesyonel olacağım ya. Öf sonunda başardım. Dur bakalım ya hemen heyecanlanma oğlum. Daha görüşmedim bile adamla. Ya niye heyecan, niye arıyor olabilir ki Niçin arıyor olabilir? Ya başka ne olabilir abi ya? Başka ne olabilir? of! Ay, ay, ay! Hadi inşallah, Allah, Allah yarabbim inşallah. Peki bir şey soracağım. Bu futbolculukta çok para var mı? Ya anne, bak. Mesela şöyle bir on sene falan çalışsam... ...vallahi sana köşk falan alırım yani, o kadar para. Aa! ay, ay, ay sağ ol bir tanem. Ay benim güzel <laughs> çocuğum, sağ ol tatlı. İşte, peki şey, hani SSK da vardır tabii değil mi? Mecburen. Onu bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum? Bilmiyorum. Sigorta hiç bilmiyorum. Yok o zaman olmaz. Olmaz. Hiç, hiç gerek yok sen git böyle güzel el yüz düzgün başka bir işe git. Hiç olur. Allah. <laughs> Dur bakalım oğlum hemen havaya girme. akşam ben de bir geleyim bir görüşelim adamla ondan sonra tamam? Tamam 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 anlaştık. Odun gelmiş. Ne odun ayı? Babam kış için odun almış. Çağatay hadi. Ne hadisi? Nasıl ne hadisi? Babam kış için odun aldı taşınacak hadi. Ya Yo, yok şimdi sakatlık falan geçiririm ben mukavele öncesi risk almayayım önemli gün yani. <laughs> Allah Allah. Esas sen şimdi gelmezsen riski göreceksin hadi. Ya ben profesyonelim artık. <laughs> hadi be oğlum ortada pol yok yumurta yok gel odun taşınacak. Ben profesyonel bakıyorum. Allah korusun. Ay, ay, ay.